En zevk aldığın şey? Valorant'ta 10 vurup win almak. Emirim teşekkür sağ olacağım.
<laughs> Çok ucu açık bir soru oldu. Ama galiba sevişmek yani. Çoğu insanda olduğu gibi.
Olabilir abi, bakmayın öyle, olabilir yani.
Olabilir.
Herkesin hayatına kimse karışamıyor sonuçta. Abla nerede yaşıyor falan diyor. <laughs> Şakalan. Şakalandın.
Bilmiyorum, bir insanın galiba en özel hissettiren anlardan biri o yüzden. O yüzden bayağı güzel bir his.
Film izlemek, film çekmek, film yazmak.
Film çekmek.
Bilardo oynamak.
Allah Allah, kaç tane film var ya?
Allah Allah.
Ya hoşuma gidiyor.
Ne yapmak?
Film izlemek, film çekmek, film yazmak.
Bilardo oynamak. Ya hoşuma gidiyor.
Kral ya, sen nasıl elit bir insansın öyle ya.
Adam adam.
Kral ya.
Kendim olmak.
Yurt dışında sarhoş olmak.
Sağ ol.
Bilmem, daha rahattı.
Yurt dışında sarhoş adamın. Adamın.
Adamın hayale bak.
Hayali değil mal. Yaşamış yani. En zevk aldığı şeyi soruyor.
Ben Adanalıyım. Adana kebap yemeyi seviyorum ben.
Üniversiteyi kazandığımı öğrendiğim an.
Düzce'den geçerken bir yer var. Oranın ismi aklıma gelmiyor. Oranın manzarası bana çok zevk vermişti.
Yemek yemek.
Aynen.
Uyumak.
Bolu'da gün batımını batırmıştık. Bayağı güzeldi yani. Yedi Göller'de. O çok iyiydi.
Her daim zevk alınabilecek bir şeylerin olduğu fikrini her zaman kendi içimde diri tutmamdı galiba.
Yemek yemek. Açık ara. Yemek yemek. Başka.
Gratis indirimi. <laughs> Şu an bu. Bütün burs oraya gidiyor.
Hamile olduğum zamanlar. <laughs> En güzel andı. O haberi aldığımda. Her annenin, her kadının istediği, duymak istediği şey.
En yakın arkadaşımın oğlunu emzirdim. Ona süt emzirdim.
Ne?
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 Sütü emzirebildiğine emin misin peki?
Wow.
Yani süt olduğuna emin misin?
Ondan vermiştir belki.
Buydu herhalde.
Çocukluğum güzel geçti sayılır. Yani her türlü şeyimizi tattık.
Nasıl? <laughs> Celal Nasıl?
Nasıl?
Çocuklar sokaklarda oynadık. Koştuk, hopladık, zıpladık. Sorumluluk yok, hiçbir şey yok.
Babamla buluşmak herhalde. Ne bileyim, babamla görüşmüyorduk. Sonradan görüşmeye başladık. Öyle olunca yani seviniyor insan.
Bununla görüşmem. <laughs> Tatlı geliyor bana.
Allah.
Mutlu oluyorum onun yanında. Bence mantıklı sebebi bu.
Siz daha çıkmaya başlamadınız galiba. Çocuk hoşlanıyor galibası.
Galiba mı?
Şu anda da açıldı gibi.
Ha, eşimi ilk öptüğüm an.
Ah lan.
<laughs> Evet, eşimi ilk öptüğüm an. Çok zevk aldım bir anda.
Ne kadar tatlı bir çift
Burger King'de <laughs> Maltepe sahilde. Evlilik teklifini de orada yaptım.
Valla gezmek. Gezmekten çok zevk alıyorum. Bir şeyleri başarmak da hoşuma gidiyor hayatta. Festivallerde
Çocuk Ajdar'a benzemiyor mu ya?
Evet ya. Bir tane şarkıcı var.
Hani söyleyeceğim.
Bulunmaktan ve o andan çok zevk alıyorum.
Şut attığım zaman topun deliksiz girmesi. O filenin şak sesi çok zevke getiriyor yani.
Uludağ'a gittiğimiz tatilde aldığım zevk kadar güzel bir zevk görmedim yani. Yani 79 milyar parayla gittiğimiz için <laughs> onun zevki.
Sen niye gülemiyorsun? Sen niye gülemiyorsun? Ben ayrıca duyamadım, dinlemedim, ağzına odaklandığım için.
Şak sesi çok zevke getiriyor yani.
Uludağ'a gittiğimiz tatilde aldığım zevk kadar güzel bir zevk görmedim yani. Yani 79 milyar parayla gittiğimiz için.
Sen botoks mu yaptırdın 79 milyar para diyorsan botokstur o yüzündeki, ondan gülemiyorsun. Tabii canım.
Parayı sen ne yaptın?
Para ya, para var şu an.
<laughs> Onun zevki bir ayrı oluyor.
Ya da sayan gibi gülüyor çocuk.
Şimdi 9 saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra işemek. <laughs> Çok güzeldi gerçekten. En güzel hislerden.
Abi ben bunu söyleyecektim ama yani kınanırım diye düşündüm açıkçası. Şöyle uzun süre <laughs> kanka uzun süre çişini tutarsın da sonra bir anda işersin ya. Oğlum harbi acayip rahatlatıcı bir şey değil mi ya?
Harbiden ama.
<laughs> Söyleyecektim vallahi ya. Bu kadardı.
Birisiydi yani. Galatasaray'da Drogba'nın Real Madrid'de attığı 3. gol. O golden sonra bayağı bir zevk almıştım.
Ata binmek, kahve içmek. Harikaydı ya. Bir de düşürdü beni sağ olsun. 10 numaraydı. Bacağım kırıldı sonra ama tekrar devam ediyorum. Hala biniyorum.
Bundan zevk aldın abi.
İnsanlarla konuşmak,
Oo, Ronaldo lan.
İnsanlarla sohbet etmek, ondan sonra insanlarla iletişime geçmek.
Benziyordu başta bir. Ronaldo'nun ergenlik hali gibi.
Bazı insanlara bakıyorum telefonu hiç bırakmıyor elinde. Eskisi gibi artık kimse sohbet etmiyor.
Bırakmıyor.
Eskisi gibi artık kimse konuşmuyor.
Etmiyor.
Ama ben zorla şey yapıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnsanlarla sohbete girmeye çalışıyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Garibanlara yardım etmeye çalışıyorum. Bakıyorum insanlar, çoğu insan dışarıda kalıyor. Çoğu insan sokaklarda kalıyor. Ben bunlara yardım etmeye, elimden gelen en sevdiğim şeylerden bir tanesi de insanlara yardım etme. Garibanlara yardım etme.
Oğlum ben hiçbir şey anlamıyorum lan.
Ben de anlamadım ama insanlara yardım etmekmiş.
Bu ne zor sual.
Aa teyzem hoş geldin.
Ay vallahi hayatım çok zevk aldım. Çocuklarımın olduğu zaman mesela. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musunuz? Benim yazlık evim çok güzel Çanakkale'de Bozcaada'nın karşısında.
Anlatır. Oh, Keşke babaannem anneannem falan olsaydı.
o kadar nefis güneş. Batan ki. Bir gün dedim ki eşime.
Evim dedi. Amına koydum salağa. Evim dedi. Bozcaada'da evi varmış kadının.
Abla ay.
Yazlık.
Eve köpek lazım mı?
Mal bu ya. Mal ya. Bu nereden anlasın ki? Allah'ın cahili.
Dedim ki şu güneşe batarken dedim bir evimiz olsa dedim.
Teyze ben de dedim ki hiç böyle yani babaannem yok, anneannem desen Allah yani rahmet eylesin. Olsana ya biri, herhangi biri. Dayım da olabilirsin, hiç önemli değil.
Ben de onu dedim şu an.
Git oradaki tarlanın sahibiyle konuş. Oradan bize 300 metrekare bir yer al.
Arsa, Sizin de böyle aklınıza böyle şeyler gelir tabii.
295 metrekareymiş.
Ben de diyorum ki mesela bir motor görüyorum, diyorum keşke sahibi ölse de bana kalsa diyorum mesela. Benim de aklıma böyle şeyler geliyor. Ama işte herkesin aklına farklı şeyler gelebilir. Doğal yani. Herkes farklı insan çünkü. Tek değiliz sonuçta. Tabii.
Ama önümüzde orman ve deniz aşağısı. Ve orayı aldı. Oraya çok güzel minicik bir ev yaptık.
Oh, ne güzel.
Orada çok mutlu olduk. O en güzel anılarım hakikaten orada geçti ama 25 yıl oldu eşimi kaybedeli.
Bizde misafir kabul ediyor mu? Sen az önce köpek değil miydin?
Ne acı değil mi?
Dost. Ne dinledim ben en son onu da hatırlamıyorum. Ama ablanın zengin olduğunu asla unutmayacağım.